Evet arkadaşlar merhaba. Biliyorsunuz ben Doktor Cüneyd Sevinç, üroloji doktoruyum ve uğraştığımız bazı hastalıklar var. Bunlardan bir tanesi de kadınlarda kronik sistit problemi. Kadınlarda uzun süren, başta antibiyotiklere cevap veren, daha sonra dirençli hale gelen sistitlerde cerrahi müdahalenin etkili olduğunu düşünüyoruz. Bu üroloji literatüründe çok yer alan bir şey değil, çok kabul edilmiş bir tedavi değil. Ama biz bunu yıllar içerisinde deneyimlerimizde bulduk ve artık literatürde de yer almaya başladı. Bu konuda yayınlar da yaptık. Ve faydası olduğunu biliyoruz, görüyoruz. Kronik sistit hastalığı yaşayan, devamlı antibiyotiklerle rahatlayan ama bir süre sonra antibiyotiklerin de etkisini kaybeden hastalarda mesane fulgurasyonu yapıyoruz. Ve bu fulgurasyon yaptığımız hastalarda da %80 civarında, hatta biraz daha fazla olabilir, bir başarı görüyoruz. Şimdi böyle bu hastalığın gidişatı nasıldır? Bir hastamızın üzerinden örnek olarak bir daha bir anlatmak istiyorum. Hoş geldiniz, geçmiş olsun.
Hoş bulduk hocam, sağ olun.
Şimdi bu hastalık biraz hassas bir konu olduğu için işte çoğu zaman hastalarımız yüzünün çekilmesini, kendini çekilmesini istemiyor, çevresinde bilinmesini istemiyor.
Evet,
Haklısınız. Ama isteyene de çekiyoruz tabii ki. Şimdi sizin sistit olayınız 17 sene önce başladı diye konuşmuştuk.
evet, evet,
Şu anda 39 yaşındasınız.
evet,
17 sene önce, yani 22 yaşında böyle bir şey başlamış.
evet.
Evlilik hayatından sonra mı başlamıştı? Nasıl başladı? Neler yaşadınız? Bir kısaca şöyle geçmişi özetler misiniz?
Evet hocam, evlendikten sonra başladı.
Evet.
Önceleri yani kısa süreli oluyordu. Ama zaman geçtikçe evet yanma oluyordu ama ancak çeken bilir hocam nasıl bir şey olduğunu söyleyince kolay geliyor ama.
Yanma oluyordu herhalde, değil mi? İdrarda yanma. Evet. Evet. Balayı sistiti deriz buna. Yani cinsel hayat başlıyor ve böyle bir şey genellikle başlıyor. Her kadında olmuyor. Bazı kadınlarda oluyor. Birçoğunda da hemen ufak bir tedaviyle rahatlıyor gidiyor. Çok önemsenmiyor ama bazı kadınlarda kalıcı hale geliyor. Neden kalıcı hale geliyor? Kimde kalıcı hale geliyor? Bu zaten devamlı araştırdığımız bir konu. Benim bu konudaki bir teorim, çocuklukta daha vajinal akıntısı biraz fazla olan, normal kabul ediyoruz biz bunu, vajinal akıntıyı. Sanki onlar da kız çocuklarında böyle biraz fazlaysa evlendikten sonra daha fazla oluyor gibi düşünüyorum. Sende var mıydı öyle bir şey?
Evet hocam vardı. Hı hı.
Vardı değil mi? Evet, bu bir faktör olabilir. Başka faktörler de olabilir mutlaka. Ama yani bu bir hastalık değil, bir farklılık değil. İşte bazı kadınlarda bu yatkınlık var. İlk başlarda antibiyotik alıyordun, rahatlıyordu.
Evet hocam, antibiyotik suya karıştırılan toz ilaçlardan içiyordum.
Evet.
Yani onlar ilk başta hani rahatlatıyordu ama yani bir 10 yıl öyle gitti diyebilirim ama
Kaç sene öyle gitti? Mesela senede kaç kez atak yaşıyordun?
yani kaç kere diyeyim ki hocam o kadar korkulu gibi bir rüya oldu ki yani ne zaman nerede çıkacağı hiç belli olmuyordu ki.
Hı. Hı.
Yani
Cinsellikle de alakası var değil mi? Yani bir ilişki sonrası daha çabuk atak oluyor.
evet tabii tabii hocam, evet.
Tabii insan cinsellikten de korkar hale geliyor. Bazı kadınlar yani bu hayatı tamamen kapatıyor, cinselliği tamamen kapatıyor.
Hem de nasıl?
Sizin 3 çocuğunuz var. Normal yolla mı doğum yaptınız?
Hayır, sezaryen hocam.
Sezaryenle yaptınız. Yani faktör arıyoruz ama doğumlardan önce başlamış oluyor. Bazı hastada gebelikten sonra başlıyor. Bazı hastada bir sonda takılması işleminden sonra başlıyor. Ne zaman bu böyle antibiyotiklere cevap vermez hale geldi?
Hocam son bir yıldır hiç vermedi.
Evet. Evet.
Ben tatile gitmiştim. Yani oradan eve döndüğümde yani aylar geçmesine rağmen kullanıyorum kullanıyorum geçmiyor. Artık bu antibiyotiğin bana zarar verdiğini bile hissediyorum artık.
Tabii. Yani bir kutuyu kullanıyordun, yetmeyince bir kutu daha, bir kutu daha.
Evet, evet,
Zaten şimdi hastalar bazen kızıyor doktora, ya diyor niye bunu tedavi edemediler?
evet. Hı hı.
Belki 100 kadın geliyorsa senin gibi doktora 95'i, 96'sı zaten o bir kutu antibiyotikle iyileşiyor. Doktor tabii bunun kronikleştiğinin farkına varamıyor bazen. Bana hep böyle hasta geldiği için ben zaten biliyorum yani bana gelmişse o kroniktir. İdrar tahliller, kültürler, her şey temiz çıkabilir.
Hocam ben gittiğimde her şeyi yapıyordum.
Belki sen de yaptırdın.
Kültür, tahlil, kan tahlilleri. Yani hocam <clears throat> bir keresinde doktor bana dedi ki psikolojik seninki dedi.
Evet, yani
Ya ben de diyorum ki acaba ya bu gerçek olabilir mi? Ama ben ağlıyorum, acı çekiyorum.
evet.
Psikolojik değil bu.
Değil. Yani tabii bu şimdi doktor idrar tahlilinde, kültüründe bir şey bulamadığı zaman o zaman diyor ki bu kafasında kuruyor bunu.
Evet. Evet.
Şöyle bir pay var. Yani bu tabii ki doğru değil ama şimdi bir insana kronik bir ağrıyı, kronik bir uyarıyı her gün verirsen, yani şurasına iğne batırmaya başlasak veya klasik işte Çin işkencesi vardır. Kafaya su damlatırsın. Devamlı o su damla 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 artık adamı çıldırtır. Çünkü o su damlasını sanki bir balyozla vuruluyormuş gibi hisseder. Beyin yani bunu bir süre sonra algısı öyle bir hassaslaşıyor ki mesaneden gelen en ufak uyarıyı sen eyvah yine başladı, kurtulamadım, acaba bu bir kanser mi diye düşünüyor. Belki sen de düşünmüşsündür.
Neler araştırdım hem de.
Değil mi?
Evet.
Kanserden de korkar insan. Ondan sonra veya kanser olmadığını anladığı zaman bile işte ömür boyu bununla mı yaşayacağım? Bu korkular da herhalde çok şey oluyor.
Hem de nasıl hocam? Çok korkulu.
Ve psikolojiyi bozuyor. Yani bir süre sonra psikoloji bozuluyor.
Evet.
Avrupa'da, Amerika'da bu hastalığın tedavisinde herkese amitriptilin dediğimiz, bizde işte Laroxil 25 miligram, bunu rutin veriyorlar. Biz vermiyoruz, vermiyorduk çoğu zaman ama ben şu anda tedaviden cevap alamadığım hastalarda o %80'lik başarılı gruba girdin sen inşallah.
Evet, evet.
%20'lik gruba girenlerde diyorum ki belki biz hastalığı temizledik, mesanede bir şey kalmadı ama oradan gelen ufak bir uyarı Beyin onu 10 kat fazla algılıyor ve hastayı depresyona sürüklüyor. Çünkü insan zaten kurtulabileceğine son ana kadar inanmıyor.
Hocam gerçekten depresyona girebilir yani bir kadın.
Evet. Evet. O yüzden kullanmakta bence fayda var. Böyle bir Laroxyl tipi bir ilacı.
Hı hı.
Bunun dışında bir de mesela yine yurt dışında diyor ki bir sinir uyarısı geliyor. Devamlı buradan bir sinir uyarısı geliyor. Bu sinir uyarısını artık beyin o kadar yüksek algılıyor ki biz o siniri de yatıştırıcı ilaç versek iyi olur. İşte onda da bu Lyrica dediğimiz, Neurontin dediğimiz ilaçlarla biraz daha siniri baskılama şey yapılıyor. Ama sen de ben bunlara gerek kalmadan sen bizim %80'lik gruba girdin. Yine bir önceki hayatı düşünürsek günlük hayatın nasıl oluyordu?
Evet hocam.
<clears throat> Sabah kalkıyorsun, ağrı mı vardı o bir senelik kötü dönemde? Hemen ağrıyı hissetmeye başlıyor muydun?
Evet hocam zaten yanma dediğimiz hani ilk başta o uyarı diyoruz ya.
Evet.
O geliyor başta zaten.
İdrar yapmasan da, idrar yapmıyorsun, duruyorsun normal.
Evet. Anlıyorsun yani o gün bitti artık senin için.
Hmm.
Yani
Bazı gelmediği günler oluyor mu? Yani bazı gün rahat geçtiği oluyor muydu?
nasıl? Yani nadir hocam ya.
Diyelim ki 7 haftalık 7 günün kaçı böyle rahat geçer, kaçı sıkıntılı geçiyordu?
Yani beşi sıkıntılı desem ikisi belki güzeldir.
O gün his vermiyor, uyarı vermiyor. O gün rahat geçiyor ama 5 gün uyarı veriyor.
Evet. Hem de nasıl hocam?
Uyarı veriyor. İnsan tabii tuvalete gideyim rahatlayayım diyor herhalde, değil mi? Tuvalete gittiğin zaman ne oluyordu?
Zaten orada duruyorsun yani çıkamıyorsun ki. Gid-
Evet, bunu şimdi birkaç hastam dedi. Biz tabii uzak ya, ben bu kadar bu işin içindeyim ama hala tam anlayamıyorum. Tuvalete esir bir yaşam olduğunu söylüyor hastalar.
Evet hocam çok.
Yani
Ben yani çok ağladığımı bilirim. Çok hem de nasıl.
evet, yani aslında benim tavsiyem şimdi tuvalete gittin, mesaneyi boşalttın.
Hı hı.
Ya aslında bir yarım saat, bir saat idrar tekrar dolmayacak. Sen orada oturdukça böbrekten gelen 3-5 damla idrarı tekrar atıyor vücut.
Ama hocam mümkün değil ki.
Evet.
Gitmemeniz mümkün değil yani.
Yani kalk diyorum ki aslında ya oturma orada, git kalk yatağa, yüzüstü yat. Şöyle bir değişik pozisyonlarda yat.
Hı hı.
Mümkün olmuyor değil mi?
Hayır, şu an bile yani titriyorum düşündükçe o günleri ama inşallah geride kaldı.
Evet.
İyi ki sizi görmüşüm, tanımışım.
Evet. <laughs> Sağ olasın. Sağ olasın.
Allah razı olsun. Gerçek anlamda söylüyorum bunu.
Çok sağ olasın.
Normalde böyle bir kayıt hani belki yapmazdım ama benim gibi olan çok kadın var.
Evet.
Size gelsinler gerçekten.
Yani zaten bizim kayıtlarda hani ben istiyorum ki hastalar duysun ama hastalarım diyorlar ki hocam bak bu sonucu kaydet. Çünkü kimsenin haberi yok bu işten.
Evet,
Hele ki şimdi bazı fulgurasyonu herhalde biz bulduk diye düşünüyorum ama uygulamaya başlayan bazı hekim arkadaşlarım da var. Ama fulgurasyonu yapıyor, hastaya şöyle diyor doktor haklı olarak, tamam iyileştirdik, bitti artık, sen artık düzeleceksin. Halbuki düzelme 3 aya kadar sürebiliyor. Burada düzelmeyince hasta çok hayal kırıklığına uğruyor ve doktor da diyor ki ya tamam bu iş işe yaramıyor diyor, bırakıyor. Ben şimdi hastalara diyorum ki bak 3 aya kadar sürebilir düzelmen.
evet.
<laughs> Senin ne kadar sürdü düzelmen?
Siz dediğiniz halde ben umutsuzluğa kapıldım hocam.
Evet.
Evet yani iyileşmeyeceğim dedim herhalde.
Değil mi? Böyle düşünüyor insan.
Yani o kadar büyük bir şey de olmadı ama Yani normal bir süre.
En ufak his gelince hiç işe yaramadığı psikolojisini.
Evet, normal bir süreçti belki ama yani umutsuzluğa kapıldım ama 2,5 aydan sonra yani birdenbire gitti ya.
Evet. Evet.
Çok güzeldi yani o duygu bile yetti bana vallahi.
Değil mi?
Evet.
Yani şimdi tekrar bunu bir anlatmak istersek biz fulgurasyonu yapıyoruz.
Hı hı.
İçeride bizim yaptığımız bir yara var.
Evet.
Bu yara %20 kadar hastada nasıl olduğunu bilemiyorum. Daha ilk gün diyor ki benim hiçbir şeyim kalmadı. Daha ilk günden. Bu nasıl oluyor çok anlayamıyorum. Ama bizim yaptığımız yaraya idrar asidi değdikçe yine yakıyor insanı.
Evet.
Ve aynı eskisine benzer bir yanma oluyor.
Hı hı.
Belki şiddeti biraz daha az olabilir, biraz daha farklı olabilir ama bir his alıyor hasta.
Evet.
Hissi alınca hasta umutsuzluğa kapılıyor tabii ki.
Evet.
İşe yaramadı bu iş diyor. Doktoruna kızıyor vesaire. Ama genelde işte 3 ay bir süre alan bir süre. Bazen senin gibi 2,5 ayda. Bazı hastada 4 ayda sürebilir. Ama genelde 3 ayda işte birdenbire bıçak gibi bir kesiliyor.
Evet.
Sonrasında ilk sene özellikle cinsel aktivite burada önemli. Diyorum ki yani ne olur ne olmaz ilk birkaç ay cinsel aktiviteden hemen sonraki gün ve ertesi gün belki hafif bir antibiyotik. Piyoleseptil olabilir, hippurin olabilir, purinol olabilir. Monurol biraz daha güçlü kalıyor. Böyle bir şeyde 2 gün almayı öneriyorum. Sonrasında ilk sene yine 1-2 kez bir enfeksiyon atağı olabiliyor ama onlar hemen geçiyor. Tabii orada çok panik oluyorsun. Sen de eğer yaşarsan olacaksın.
Hı hı.
Ama olmaya gerek yok. Sonrasında böyle böyle yavaş yavaş hasta 6. ayda diyor ki ben şimdi daha iyiyim. Birinci seneye geldiğinde esas şimdi iyiyim. O 3. aydaki bir şey değilmiş. Şimdi çok daha iyiyim diyor. Böyle böyle kendine güveni yavaş yavaş geliyor. Şu anda mesela günlük yaşamında yani dünü düşünürsen nasıl oluyor? Yani ne farklılıklar var?
Hocam eski yani hep bir korku oluyor insan içinde yani kolay kolay atlatamıyorsun o korkuyu.
Evet.
Ama olmayacak biliyorum artık yani iyileştiğimi hissediyorum gerçekten.
Evet. Evet. Güzel. Tabii bizim kafamız hep iyileşmeyen grupta. O %20'lik iyileşmeyenlere ne yapabiliriz?
Hı hı.
Ki bunların bir kısmı interstisyel sistit hastaları. Bir kere interstisyel sistitte mesane kapasitesi çok küçülmüşse, yani hasta yarım saatte bir tuvalete gidiyorsa yıllardır, burası gerçekten o mesanenin belki alınmasına kadar gidecek, çıkmaz bir sokağa doğru, geri dönüşsüz bir yere doğru gidiyor.
Hı hı.
Sana da daha önce de sormuştum. Yani birkaç saat idrar tutabilen bir insan, hani atak dönemlerinde değil ama normalde birkaç saat tutabilen bir insan o kadar kötüye gitmez ve bu daha önceden de iltihaplı sistitse biz onu düzeltebiliyoruz işte sende olduğu gibi.
Hocam ben eskiden mesela dışarı çıktığımda imkanım var bir saat gitmeyeyim.
Hmm.
Ama şimdi mesela daha yeni olmasına rağmen Bir dışarı çıkıyoruz. Yani 5 saat gitmediğim oluyor.
<laughs> Çok iyi.
Diyorum ben eve gidince ne yapacağım falan. Yani hiçbir şey olmuyor. Bu o kadar mutluluk veriyor ki bana.
Evet.
Yani bir kadın anlayabilir yani yaşayan ne kadar büyük bir korku olduğunu.
Evet, evet. Yani gerçekten dua et bize. <laughs> İşlerimiz daha çok insana yardım edelim, işlerimiz rast gitsin.
Ederim hocam, olmaz mı? Tabii ki de edeceğim.
Bu konuyu geliştirmeye çalışıyoruz. Hep konsantrasyonumuz fayda görmeyen hastalara ne yapabiliriz? İşte onlarda da sonrasında mesaneye ilaçlamalar olabilir, ozon tedavisi olabilir, uzun süren antibiyotik değil ama antiseptik tedavileri olabilir. Bu konu üzerinde devamlı çalışıyoruz. Sen de gerek kalmadı. İşte demin bahsettiğim Laroxil ve Neurontin tipi sinirleri de baskılayıcı ilaçlar veriyoruz. Fayda görmediği zaman hastayı çağırıyorum, tekrar bir bakıyorum. Mesela şimdi sana yeniden bakmayacağım çünkü iyileştin.
Evet,
Ama fayda görmeyen hastaya tekrar bir mesaneye bakıyorum. Ne durumda, eksik bir şey var mı vesaire. Bu şekilde çok şükür, Allah'a çok şükür sen de iyi sonucu almış olduk.
evet, çok şükür hocam. Çok teşekkür ederim.
İnşallah bu böyle devam edecek.
Allah razı olsun.
O kullandığınız Sistinon, GAG gibi ilaçlar vermişimdir şeyden sonrasında.
Hı hı, evet, evet.
Şimdi 3 ayda oldu ama belki bir 3 ay daha sadece Sistinon gibi bir şeyle de devam edeceğiz. Bu şekilde takip edeceğiz. Çok geçmiş olsun.
İnşallah hocam. Çok teşekkür ediyorum.
Paylaştığın için teşekkürler. Herkes bunları merak ediyor, faydalanıyor.
Ben teşekkür ederim hocam.
Sen de bizi böyle bulmuşsundur değil mi zamanında?
Evet, evet öyle buldum.
Evet, tamam. Çok teşekkürler.
Sağ olun hocam.
Sağ olasın.